Windows unutulan şifre bulma video anlatımına hoş geldiniz. Rufus uygulamamızı çalıştırıp Seç seçeneğine tıklıyoruz. ISO dosyamızın bulunduğu klasörü bulup ardından ISO dosyamızı seçip aç diyoruz. USB'miz için ESR ismini bırakabilir veya kendimiz bir isim belirleyebiliriz. Çok eski bir bilgisayara sahipsek MBR seçebiliriz. Bilgisayarımız yeni ise GPT seçmeniz önerilir. Uyarı: USB'nizde önemli dosyalarınız var ise yedeğini almayı unutmayın. Boot işlemini başlattığınız an USB bellekte bulunan tüm veriler silinecektir. Başlat butonuna tıklayıp boot işlemini başlatıp bekliyoruz. Bu işlem bilgisayarınızın hızına göre birkaç dakika sürecektir. Boot işlemimiz sona erdi. Şimdi USB belleğimizi çıkartıp şifresini unuttuğumuz bilgisayara takıyoruz. USB'mizi şifresini unuttuğumuz bilgisayara takıp BIOS'a giriş yaptık. Boot bölümüne geliyoruz. USB'mizi ilk sıraya alıp F10 ardından Enter tuşuna basıyoruz. I accept the agreement seçeneğine basıp OK diyoruz. Next ardından SAM Local User Database seçeneğini tıklıyoruz. Ardından Change Local User Account'a tıklıyoruz. Açılan pencerede değişiklik yapmadan Next'e tıklıyoruz. Şifre tarama işlemimiz başladı. Bu işlem birkaç dakika sürecektir.
Tarama işlemimiz sona erdi. Cancel butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil bölgede bilgisayar adımız ve şifremiz yazılı. Bulduğumuz şifreyle bilgisayarı açabilir veya üstüne çift tıklayıp açılan pencereden şifreyi silebiliriz. Şifreyi silip Apply, ardından Yes butonuna tıklıyoruz. Desktop'u seçip Save butonuna basıyoruz ve gelen uyarılara Yes'i seçiyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlatılıyor. İşlem başarılı bir şekilde sonuçlandı ve bilgisayarımız şifre olmadan açıldı. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videolara like atarsanız sevinirim. Bir anlatım videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.